Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar bu videomuzda 1.6 CAI motor, yani dizel bir motorun motor yağını boşaltacağız. Devamında aynı şekilde Castrol 530 motor yağıyla yıkama yapacağız. Yani filtresini de söktük. Devamında çalıştırınca bir 15-20 dakika kadar çalışacak araç, yıkanacak içerisi yeni yağla ve onu tekrar salacağız. Ve bakacağız 10-15 dakikada yağ ne kadar kirlenecek. Gerçekten yıkayabiliyor mu? Faydası oluyor mu? Bunu göreceğiz. Bu şu anda mevcut akan eski yağ. Tamamen süzülecek ve devamında tapayı kapatacağım. Eski filtreyi geri takacağız. Şu anda filtre de süzülüyor, boşalıyor. Filtreyi de söktüm çünkü. Ve yeni yağ koyacağız. 15-20 dakika kadar çalıştıracağız o yağla. Belki daha fazla çalıştırırız. Ve devamında o yağı da salacağız. Ve bakacağız ne derece kirlenecek. Siyahlaşacak mı, siyahlaşmayacak mı? Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım neler olacak. Aracım Jetta, merak edenler için. 170.000 kilometre civarı kilometresi var. İyice süzülmesini bekleyeceğim. Yağımın iyice süzülmesini bekliyorum. Şimdi yıkamak için Castrol yağı dolduracağız. Yıkama için kullanacağımız yağ bu yağ. Kapalı. İçinde kodu var mı ona da bakalım. Evet, şurada kodu var. Şimdi bunu dolduruyoruz. Ramazan doldur. Efendim. Doldur şunu.
75 W diyorum, hem bir de şundan istiyorum.
Dual, dual. Şimdi antifrizimizi de doldurup marşa basacağız ve aracımızı 15-20 dakika kadar çalıştıracağız. Antifrizimizi de doldurduk, şanzıman yağımızı da ve marşa bastık. Akü yerini takmadım. Aküyü şöyle geçici olarak yerine koydum. Ve şimdi iyice içerisini yıkamasını bekleyeceğiz. Normal yıkama sıvılarında gaz verilmiyor arkadaşlar ama yağla yıkama yaparken istersek gaz da verebiliriz. Yani gaza da basabiliriz. Bir sorun oluşmaz. Bu şekilde 15-20 dakika kadar çalıştıracağım ve istop edip yağını tekrar boşaltacağız. Bakalım hep beraber nasıl bir yağ çıkacak.
15-20 dakika kadar, belki biraz daha fazla. Aracımızı çalıştırdık. Şimdi istop edeceğim ve yağını salacağız. Öncelikle filtreyi söküyoruz yukarıdan. Ve devamında yağını salacağız. Bakalım yıkama niyetinde kullandığımız yağ nasıl çıkacak? Evet. Hatta yağı da şöyle bir kaba alalım diyorum. Ayrıyetten bir bakalım. Şöyle yükseltirsem. Evet. Şöyle tam olarak karşısına ayarlayacağım. Ayrı bir kaba alıp kapta da görelim ne derece siyahlaşmış. Artı bu şekilde de göreceğiz zaten. Tek elle bu işler bayağı bir zor oluyor ama sizlere göstermek adına yapacak bir şey yok. Katlanıyoruz. Bu arada motor 90 derece sıcaklığa ulaştı. Bayağı bir sıcak motor ya şu anda. Sıcakken salmanız daha iyi. Evet. Yağımız bu. Bayağı bir siyahlaşmış. Gördüğünüz gibi. Yeni koymuş olduğumuz Castrol yağı yıkama maksatlı kullandık onu. Şöyle bir. Evet. Gördüğünüz gibi. Simsiyah olmuş diyebilirim. Bakın siz de. Yağ filtresini de söktük yukarıdan. Evet, doldu bu. Kenara boşalsın. Kalanı. Şu kalanından çok da o kadar siyah olmadığını görebiliyoruz ama yine de yeni bir yağa göre. Yani bu yağı yeni doldurduğumuzu düşünün. Yarım saat maksimum çalıştıktan sonra bu hali alıyor. İnceldikçe daha da böyle. İnceldikçe daha da bir beyaz hal alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii ki eski yağ kalıntısından dolayı siyahlıyor haliyle. Şimdi ben bu yağı indireyim ve tezgahta da bakalım. O süzülmeye devam etsin. Biz arkadaşlar şöyle parmağımızla alalım. Şu beyazın üstüne damlatalım. Eski yağ bu. Bu şekilde oluyor. Şimdi bir parmakta yeni yağ dökeyim buraya. Şu da yeni yağ.
Fark bu. Gördüğünüz gibi bariz fark ediyor. Şimdi dolduracağımız bu yağ çok daha temiz, uzun zaman çalışacaktır. Bu şekilde bir yıkama yaptık ve en sağlıklı yıkama şekli de bu arkadaşlar. Yağla yapılan yıkama. Gördüğünüz gibi. Yani ne kadar yeni de koysak yağ anında siyahlaşıyor çünkü içinde yağ kalıyor ister istemez. Hiçbir yerde kalmasa duvarlarda kalıyor, yine kalıyor. Ve farkı da bu. Şimdi iyice süzülmesini bekleyeceğim ve devamında da yeni motul yağımızı koyacağız. Onun da devamında yağ çubuğunu çekip çalıştırdıktan sonra yağ çubuğunu çekip ne derece siyahlaşmış aynı şekilde o karton kutunun üstünde karşılaştırma yapacağız sizlerle beraber. Buraya şu kenara çalıştırdıktan sonra yeni yağı tekrar dökeriz. Yani motorun içinde çalışan yeni yağı. Bu eski filtre yıkamadan sonraki hali. Yani yağ filtreyi de resmen yıkamış, gayet temiz gözüküyor. Eski yağımızı boşalttık. Karter tapamızı da sıktık. İndirip şimdi yağ filtremizi takıp motülü dolduracağız. Motul yağımızı doldurduk arkadaşlar. Eksik kalan biraz üstünü tamamlayacağım. Onu da sizlerle paylaşayım dedim. 4,5 litre kadar yağ oluyor zaten. Şimdi çalıştırıp yağ çubuğunda ne derece kararma oluştu onu göreceğiz. Motorumuzu çalıştırdık. Yağ kaçaklarımızı kontrol ediyoruz. Bunları temizleyeceğiz zaten. Şimdi birazcık çalışsın, yağ tam karışsın. Çubuğu çekip yeni yağla ve temizlik yaptığımız yağla ve şu anda içindeki mevcut yağla da karşılaştırıp videomuzu kapatacağım arkadaşlar. Bir 5-10 dakika kadar çalışsın. 5 dakika kadar çalıştırdım. Yeterince karışmıştır. Yağ seviye zaten tamam. Şuraya azıcık getirdim. Görmüş olduğunuz yağ. Şöyle kenara süreyim. Çubukla tam alamıyorum ama alabildiğimiz kadar. Bir kere daha salayım çubuğu. Şöyle. Aynı şekilde eski yağı onun yanına. Şöyle. Bu da zaten yeni yağdı. Evet. Çubukla ben biraz daha yağ çıkartacağım. Öyle bakacağız.
Yakın gel ya. Tam bir kameraman edası var sende Ramazan, gel. Oradan yeni yağ, doldurduğumuz yağı çekiyoruz. Buraya, tamam mı? Şu yeni yağımız, şu içindeki mevcut, bu yıkama yaptığımız yağ. Anladın?
Evet.
Yıkama yaptığımız yağ. Yani en eski yağ, ilk boşaltmış olduğumuz en eski yağ burada yok zaten. Yani bu şekilde ilkel yollarla bir test yaptık. Bayağı bir faydası var. Yeni yağla aşağı yukarı aynı. Bu videoda buraya kadar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın.